Vedaka Bin İyas. İbn Hacer'e göre ismi Vedaka bin İyas bin Amr el-Ensari'dir. Levzan bin Ganm kabilesindendir. İbn İshak onu Bedir Savaşı'nda bulunanlar arasında saydı. Onun hareketlenmesi yani yazılış şeklinde ihtilaf edilmiştir. Kimine göre F harfiyledir, kimine göre K harfiyledir. Çoğunluğa göre ise bu Dal harfiyledir. İbn Hişam bunu R harfiyle andı. Keza bu Musa bin Ukbe'nin kitabının bir nüshasında böyledir. Ustül Gabe'de İbn Esir ise adının Vetfe bin İyas olarak zikredildiğini söyler. Biz bunlardan Vedaka ismini aldık. Sahabeden Rebi bin İyas bin Amr'ın kardeşidir. Vedaka bu İyas'ın nesep silsilesi, Vedaka bin İyas bin Amr bin Gan bin Ümeyye bin Levzan el-Ensari el-Hazreci Beni Levzan'dır. Doğum tarihi bilinmemekle birlikte Medine'de doğmuştur. Vedaka bin İyas radıyallahu anh, Hicret-i Nebeviye'den önce İslamiyet dinini kabul eden Ensardandır. Vedaka bin İyas'ın Resulullah'la birlikte önce Bedir gazesine iştirak ettiği ve Ehli Bedir'den olduğu bilinmektedir. Bunu takiben Uhud gazesine iştirak etmiştir. Ensar'ın fakirlerinden olan Vedaka bin İyas, Hicri 4. yılda yapılan Beni Mustalik gazvesinde bulunduktan sonra Hicri 5. miladi 627 yılında yapılan Hendek gazvesinde de elinden gelen gayreti göstermiştir. Daha sonra Beni Kurayza muhasarasına iştirak etmiştir. Hicri 6. miladi 628 yılında yapılan Hayber gazvesine de iştirak eden Vedaka bin İyas, daha sonra Hicri 8. miladi 630 yılında yapılan Mekke'nin fethine ve Huneyn gazvesine iştirak ettikten sonra Resulullah'la birlikte Taif muhasarasında bulunmuştur. Hicri 9. miladi 630-631 yılında yapılan Tebük seferine fakirliğine rağmen yaya olarak iştirak eden Vedaka bin İyas, Resulullah'ın yapmış olduğu veda hacına iştirak ettikten sonra Üsame bin Zeyd'in kumandanlığı altındaki Şam seferine hazırlanırken Resulullah'ın vefatını gördü. Birinci Halife Hazreti Ebu Bekir devrinde Üsame bin Zeyd kumandası altındaki orduyla Suriye taraflarına giden Vedaka bin İyas, Medine'ye geri döndükten hemen sonra Yemame'de yalancı peygamber Müseylemetül Kezzap'la yapılan zorlu savaşlara iştirak etmiştir. Ancak bu savaşların en şiddetlisi olan Akrabe bölgesindeki savaşta Hicri 12. miladi 633 yılında şehit olmuştur.
Bütün ömrü İslam'ı yüceltmek ve yaymak için gazve ve savaşlarda geçen bu değerli sahabe, ashab-ı kiram içinde gayet sessiz ve sakindi. Medine'de kaldığı müddetçe ziraatla geçimini sağlamaya çalışırdı. Vedaka Bin İyas, Yemame savaşlarında şehit olduğu için kendisinden hadis rivayeti yapılamamıştır. Ayrıca yukarıda belirtildiği veç ile sessiz ve sakin bir sahabe olduğundan ailesi ve çocukları hakkında bir kayıt bulunamamıştır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.